Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Savaş rüzgarları sert esiyor. Donald Trump, Amerikan başkanı adeta yangına körükle gidiyor İran'a. İran'ın dini lideri Ali Hamaney'e dedi ki ben senin nerede olduğunu biliyorum, senin nerede olduğunu, saklandığını biliyoruz ama e, şu anda öldürmüyorsak işte teslim olmak için sana bir süre daha tanımak içindir filan diye böyle çok üst perdeden e, bir tehditte bulundu. Ali Hamaney yani geleceğim varsa göreceğim var gibi gayet dini motifler içeren bir cevap verdi. E, bu arada e, Pezeşkiyan baş, Başbakan, şey, özür dilerim Cumhurbaşkanı kabinesini topladı. Hani ona resimler yayınlandı filan. Bu şey devam ediyor. Gerilim devam ediyor. Rusya çok ciddi bir uyarıda bulundu Amerika'ya, yapma bu işi diye. Tabii e, dün biraz e, bahsettik. İşte İsrail diyor ki sen de gir. Çünkü İsrail diyor ki e, Amerika'nın elinde o G B U elli yedi bombası olmadan ben o e, nükleer tesisleri yüzeyini ne kadar vurursam vurayım durduramıyorum diyor. E, O bombaya ilişkin ve hatırlayacaksınız Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'nin füze stokuna, uzun ve orta menzilli füzelerine ilişkin açıklamasına dair dün bir söz vermiştim size. Bir video hazırlanıyor. Katıl e, abonesi olanlar, hani o katıl tuşu var ya, ona abone olanlar için o yayında gayet de güzel izleniyor. Gayet iyi tepkiler al-, alıyorum. E, meraklılarına teşekkür ederim. Çünkü herkesi şey yapmayabilir. Yani e, o yüzden meraklıları baksın dedik. O kadar detaya inilmesi. Her neyse, Türkiye önlemler almaya başladı. Evet, Cumhurbaşkanı e, şeyde hani bugün yine Adalet Kalkınma Partisi grubunda İsrail saldırganlığı durdurmak için mücadelemiz sürecek dedi. Telefon diplomasisi e, devam ediyoruz dedi. Bu büyük felaketin önüne geçmeye çalışıyoruz dedi. Ama ilk somut adım, Türkiye'nin attığı ilk somut adımı bugün Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler açıkladı. Ee, Yaşar Güler e, kuvvet komutanlarıyla beraber, bir tek Deniz Kuvvetleri Komutanı yok, e, Van'a gitti. Van'da İran sınırında oradaki Başkale'de e, sınır birliklerinde teftişlerde bulundu ve orada bir açıklama yaptı. Açıklamanın en dikkate değer yanı, hali hazırda komşumuz İran'da yaşanan son olaylar nedeniyle sınırlarımızdaki güvenlik tedbirleri arttırılmıştır. Bunun anlamı bir teyakkuz durumu var. Yani ordu teyakkuza geçmiş durumda orada. Ne, neye karşı? Bunu e, savunma kaynaklarına sordum. Neye karşı? Bir saldırı gelmesinden mi acaba endişe ediliyor? Yoksa bir göç dalgasından mı? E, aldığım bilgi şu. Hayır, bir saldırı İran'dan Türkiye'ye bir saldırıya karşı değil bu e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İran sınırında teyakkuza geçmesi, ama e, ne bir göç ihtimaline karşı, bir göç akınına karşı. Peki İran'dan Türkiye'ye bir göç akını var mı hali hazırda? <clears throat> Özür dilerim.
İçişleri kaynaklarına sordum. İçişleri kaynakları dedi ki hayır. Yani İsrail'in on üç Haziran'da saldırıya başlamasından sonra artan bir göç ya da yasal ya da yasa dışı geçiş durumu yok. Ama Milli Savunma Bakanlığı da Bakanı da zaten bunları proaktif güvenlik önlemleri olarak, yani önleyici, her ihtimale karşı alındığını söylüyor. Ben size e, iyisi mi Savunma Bakanı'nın açıklamalarını vereyim, ondan sonra daha rahat yorumlayabiliriz. Bir kere dediğim gibi en önemlisi İran sınırım, sınırında güvenlik tedbirlerinin artırılmış olduğu, e, bu teftişten, sınır boyu birlik teftişinden sonra e, şey söylüyor bunu e, Milli Savunma Bakanı. Diyor ki yakın coğrafyamızda ortaya çıkan son gelişmeleri ilk andan itibaren büyük bir dikkatle takip ediyoruz. Geçen hafta Cuma günü İsrail'in sınır komşumuz olan İran'a yönelik başlattığı hukuksuz saldırıyı kınıyoruz. İsrail başta Gazze olmak üzere Lübnan'a ve şimdi İran'a yönelik gerçekleştirdiği hukuk tanımayan saldırıları, çatışmaları tüm coğrafyaya yayma amacını bir kez daha açıkça koyuyor. Kendi kamuoyundaki eleştirilere dahi kayıtsız kalan ve sınır tanımayan saldırganlığı benimseyen İsrail, şimdi bu şimdi söyleyeceği önemli. Yakın coğrafyamızı eylemleriyle büyük bir kargaşaya sürüklemektedir. Savunma Bakanı diyor ki, Türkiye'nin Savunma Bakanı diyor ki İsrail coğrafyamızı eylemleriyle büyük bir kargaşaya sürüklemektedir. Şimdi bu önemli bir cümle. Dolayısıyla işte uluslararası camiayı göreve çağırıyor. Sonra işte Cumhurbaşkanı'nın direktifleriyle bir takım önlemler alındığı söylüyor. İşte bu proaktif güvenlik paradigmasını burada kullanıyor. Proaktif önleyici, daha olmadan önlem alıcı anlamında kullanılıyor. Ee, sonra da diyor ki İsrail yönetiminin keyfi eylemlerini durdurmak için uluslararası kamuoyu acilen harekete geçmektedir. İlgili kurumlarımızla yakın bir koordinasyon halinde ülkemizi ilgilendirebilecek tüm ihtimallere karşı değerlendirme yapıyoruz. Şimdi bu bizde şey bilgisi var ya, burada açıkça söylenmeyen, hani göç ihtimaline karşı, İran'dan göç ihtimaline karşı bu. Tabii göç ihtimalini ilgilendiren şey, İçişleri Bakanlığı var. E, tabii Milli İstihbarat Teşkilatı var. Bütün bunlar demek ki koordinasyon içinde. Hatırlayalım, on üç Haziran'da henüz Cumhurbaşkanı e, dönmemişken e, Ankara'ya e, bir dörtlü toplantı yapılmıştı. Genelkurmay Başkanı, Milli Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı ve MİT Başkanı ile. İşte orada da yine aynı şekilde bu o toplantıdan sonra da Hakan Fidan koordinasyon, kurumlar arası koordinasyondan söz etmişti. Bir gün sonra ayın on dördünde de bu defa Cumhurbaşkanı başkanlığında bir toplantı yapılmıştı. Orada da göç ihtimali dile getirilmişti. Türkiye'nin hava savunma sistemini geliştirmesi ihtiyacı, bir an önce geliştirmesi ihtiyacı dile getirilmişti. Nitekim Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan on yedi Haziran'da işte bu Kabine toplantısı sonrasında bu uzun ve orta menzilli füzeleri, az önce size videosunu duyurduğum o konuyu açmıştı. Bugün Adalet Kalkınma Partisi grubunda da bunu tekrarladı. Çok yakında dedi, öyle kimsenin bize efelenemeyeceği bir hale geleceğiz diye söyledi. Burada kasıt, en büyük kasıt İsrail'dir. Yani onu şimdi söylemek lazım. İran elindeki her şeyi zaten şu anda İsrail saldırılarına misilleme olarak kullanıyor. Öyle bir durum var. Şimdi şey diyor ki Milli Savunma Bakanı, özellikle vurgulamak isterim ki Milli Savunma Bakanlığı olarak vatanımızın ve as, asil milletimizin güvenliği için başta sınır hattımız ve semalarımızın emniyeti olmak üzere gerekli tedbirlerimizi çok yönlü ve en güçlü şekilde alıyoruz, almaya devam edeceğiz. Şimdi bu semalarımızın emniyeti başta olmak üzere diyor. Semalarımızın emniyeti bu işte uzun ve orta menzilli füzeler diyor ya Cumhurbaşkanı. O çelik kubbe yapısı var. Şey ne demişti Trump, hatırlayalım. Trump dedi ki Ali Hamaney'e, İran semaları artık kontrolümüz altında. Yani orada kuş uçurtmuyoruz, İran uçak, uçaklarını da vuracak durumdayız diye iddia ediyor tabii. İddiası bu. Ondan sonra ama bu hava sahasının kontrolü çok önemli ve e, dolayısıyla Savunma Bakanı'nın da bunu vurgulaması önemli. Bakın e, Suriye ve Irak artık hava sahalarının kesinlikle kontrolünde değiller. Hiçbir şekilde kontrol edemiyorlar. Yani İsrail uçakları çok rahat işte Suriye ve Irak hava sahasını kullanıp e, İran'da saldırılarını gerçekleştirip geri geliyorlar. Hani e, böyle bir durum var. Bu arada size e, İran sınırına dair bilgiler de vermek istiyorum. İran sınırına bu Suriye'de yaşananlardan sonra, yani Suriye iç savaşının başlarda bana göre politika hatası nedeniyle iki bin on altıya kadar çok büyük yanlışlar yapıldığına inanıyorum. Ondan sonra iki bin on altıdan sonrası ayrı tartışılır ama orada bir ders alınmaya başladı. Ne oldu? Ee, duvar örülmeye başladı. O duvar sekiz yüz otuz yedi kilometre Suriye sınırı boyunca. Yani o e, var. Peki ondan sonra İran sınırına da duvar örülmeye başlamıştı. Şimdi size sayacağım. elli yedi küsur kilometre Iğdır e, ilimizin İran'la sınırı içinde. seksen altı küsur kilometre Ağrı, altmış dört kilometre Van ve kırk üç kilometre Hakkari olmak üzere iki yüz elli bir kilometre duvar var İran'la e, Türkiye arasında. Şimdi bunun üstüne bir de diyor ki Savunma Bakanı, biz göç ihtimali, yani Savunma Bakanı bunu söylemiyor. O benim size aktardığım özel bilgi e, savunma kaynaklarından. Savunma Bakanı diyor ki biz güvenlik önlemlerimizi artırdık İran sınırında. Benim size aktardığım kendi soruşturmam sonucu bilgi, bunun da İran'dan bir saldırı ihtimaline karşı değil, İran'dan bir göç dalgası gelme ihtimaline karşı önlem alındığı. Yani bunu da özellikle vurgulamak lazım, bir takım yanlış anlamalara meydan vermemek için.
Türkiye dediğimiz gibi diplomasiye devam ediyor diye açıkladı Cumhurbaşkanı. Bunun Dışişleri Bakanı her gün neredeyse birkaç tane Dışişleri Bakanı'yla görüşüyor. Şu anda şeyde yani diplomasiye şu anda e, pek yer kalmamış görünüyor. Ama bu diplomasinin zorlanmaması anlamına da gelmiyor. Diplomasinin zorlanması iyidir. Savaş kışkırtıcılığı yapılmasından iyidir ve şunu unutmamak lazım. Yani Türkiye'nin daha çok savaşa sınırlarında hani hakikaten ihtiyacı yok. Yani e, kuzeyde süren zaten bir Rusya-Ukrayna savaşı var. Güneyde e, Gazze e, krizi var. Feci yani hani on binlerce insanı öldürdü İsrail. E, Suriye daha kendine gelemedi. Irak'ı Irak kendine geliyor ama henüz e, egemenlik haklarını tam kullanacak halde değil. Neden? Acaba Amerikan işgali yüzünden. Yani öyle bir alt üst etti ki, yerle bir etti ki ülkeyi iki bin üç işgalinden hala koca Irak toparlanamıyor. Kendine gelemiyor. Şimdi sıra İran'da. Şimdi sıra İran'da. İran'ı e, vuruyorlar İsrail'le beraber. Amerika Birleşik Devletleri bu e, şeye girerse, işte Rusya'dan bir uyarı geldi ama Çin herhalde hareketsiz kalmayacak. Çünkü e, senaryolar arasında Hürmüz Boğazı'nın, Hürmüz Boğazı Arap Yarımadası'nın batısıyla işte Hint Okyanusu'na açılan, hani bir tarafında e, Suudi Arabistan, Umman var, diğer tarafında İran var. E, dünyadaki petrolün yani yüzde yirmi beşi değişik yerlerde kullanılacak petrolün yüzde yirmi beşi buradan geçiyor. Çünkü Basra Körfezi'nde İran var, Irak var, Kuveyt var, Katar var, Birleşik Arap Emirlikleri var, Bahreyn var. Yani hepsi bunların, e, Suudi Arabistan zaten var. E, hepsi bunların petrol üretiyor ve o petrolün dediğim gibi dünyada kullanılan petrolün dörtte biri o Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor. Hürmüz Boğazı'nın çeşitli şekillerde ister savaş gemileriyle ister değişik yöntemler var. Bazı gemileri batırıveriyorsunuz, ondan sonra hadi bakalım ne olacak e, ya da mayınlanabiliyor filan. Bu tabii dünyada ciddi bir enerji sıkıntısına da yol açabilir. Bunun sonuçları çok daha kötü olabilir. Tabii Türkiye bütün petrolünü, doğalgazını dışarıdan alıyor hemen hemen. Ondan sonra e, ekonomiye e, daha da ciddi sıkıntılar getirebilir. O yüzden Türkiye'nin savaşta bir çıkarı yok. Türkiye o yüzden hani daha çok barış çabalarına girmek zorunda, e, ikna etmek zorunda. Fakat e, toparlayacak olursak yani e, bu şeyin on üç Haziran'daki saldırıdan beri bu yana e, en somut önlemi Savunma Bakanı açıkladı. Bir göç ihtimaline karşı İran sınırında e, ordu teyakkuza geçirilmiş durumda. Hazırlık şeyine geçirilmiş durumda, aşamasına geçirilmiş durumda. E, ve yakından onlar da izliyor, biz de izliyoruz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.